Et ça, crois-moi, ça fait mal. En fait, t'es comme une fleur, ouais, tu m'as fané, t'étais la plus belle à mes yeux, mais tu m'as mis sur le côté. N'oublie pas que si je t'ai quitté, c'est parce que t'as tout fauté, ouais, t'as tout gâché, doigt sur la gâchette, une balle dans la tête.
Yepyeni Minecraft Pocket Edition mod videosunda herkese selam. Ben Yusuf. Bugünkü modumuz Chisel modu arkadaşlar. Bu mod oyunlardaki blokları böyle dekoratif bir hale getirmenize yarıyor. Daha şekilli evler yapabilirsiniz bu şekilde. Her neyse, şimdi siz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere ben böyle bir alan hazırladım. Sandıklara bazı şeyleri falan ekledim. Çünkü bazı yeni bloklar da var. Craftları yok o blokların. Craftlarıyla bir şeklinde falan filan her şeyi göstereceğim işte. Neyse, şimdi devam edelim. Şimdi gençler, ilk olarak şunu göstereceğim. Ee, crafting table görmüş olduğunuz üzere zaten bu şekilde. Kırmızı bir hale geliyor. Şimdi crafting table'ı bu şekilde gençler, yanına başka bir blok koyarak, tahta blok bu arada, koyarak bu şekilde görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu şekilde, e, bir dakika yanlış yaptım. Şundan mesela mavi de yapalım. Şöyle daha farklı halleri falan var da diğer bloklarla oluyor da ben bunları aldım işte. Mesela gençler bu şekilde bu etrafı kahverengi, bunun beyaz, bunun da böyle mavi. Her neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. İlk sandıkta ben böyle şeyler hazırladım görmüş olduğunuz üzere. Şurada hepsini alacağım şimdi sırayla. Evet gençler, oyunun sesi açıkmış, onu kapattım rahatsız olmayın diye. Şimdi devam edelim. Şimdi taşla e, kemik tozunu bu şekilde birleştirerek limestone diye bir e, blok elde ediyoruz gençler bu şekilde. Evet gençler, onları attım. Şimdi taş ve diorit ile bu şekilde marble diye bir blok elde ediyorsunuz. E, mermer bloğu bunun Türkçe karşıtı. E, taş ve kömürü de bu şekilde birleştirerek bazalt elde ediyorsunuz ki oyuna zaten bazalt geldi. Genelde böyle blok modda bulunuyor gençler. Şimdi bazaltın görünümü bu şekilde, mermer bu şekilde ve taş, e, limon taşı da bu şekilde. Limestone gerçi tam olarak Türkçe, Türkçe karşıtı ne bilmiyorum da bunun. Her neyse. Şimdi gençler bu blokları ben aldım. Şuradan da atmıştım, gene de alayım. E, tahta bloklar aldım. Şimdi bu blokları gençler bu şekilde görmüş olduğunuz üzere dekoratif bir hale getirebiliyoruz. Bayağı bir şey var. Her bloğun farklı bir dekoratif şey yok gençler. Her bloğun genel olarak ayrı, tahtalarda biraz farklılıklar var. O kadar. E, tabii bu benim bildiğim kadarıyla, ne kadar şey var bilmiyorum. Mesela görmüş olduğunuz üzere rengine göre değişiyor işte tahta bloklarda. Gençler görmüş olduğunuz üzere bu şekilde e, tahta bloklar. Yağmur kapatayım bir dakika. Gençler yağmur kapattım, her neyse. Hastayım da bu arada, biraz e, takılıyorum, devam ediyorum videoya öyle, her neyse. Bloklar bu şekilde.
E şimdi bazalt bloğu da aynı şekilde gençler. Zaten biliyorsunuz bazaltı oyuna geldi. Ee, diğer halleri falan böyle. Bunlar falan filan var. Şimdi e, zaten pek çok bloğun craft'ı falan aynı. Bunları gördünüz. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere farklı bir şey var. Şunları atacağım. Ulan gidin la. E, gençler sandıktan aldım blokları. Dediğim gibi hastayım. Takılıyorum, devam ediyorum. Her neyse bunu söyleyip durmayayım. Şimdi gençler atladık. Şimdi bunları bu şekilde gençler koyuyorum. Gençler bu şekilde görmüş olduğunuz üzere lavlı bir e, cobblestone elde ediyorsunuz. Yanlışlıkla ocak da yaptım. Her neyse. Şimdi bunu görmüş olduğunuz atalım. Onları birazdan göstereceğim. E, gençler bu şekilde de fabrika blokları yapmış oluyorsunuz. Şöyle birkaç tane yaptım bayağı bir. Neyse. Şimdi bunların gençler e, şu şekilde fabrika bloğunun böyle bayağı bir şeyler var. Mesela bu blok bayağı güzelmiş. E, mesela görüyorsunuz diğer blokları kafanıza göre kullanırsınız. Ben sevdiğim bloğu aldım mesela. Şuradan bayağı güzel bloğa benziyor. O bayağı güzel blokmuş lan bu. E, neyse gençler. E, şimdi e, bu bloğu da gördünüz. Şimdi lavlı cobblestone bu blok. Bunun üstüne hayatta kalmada çıkınca herhangi bir hasar almıyorsunuz. Fabrika bloğu da bu şekilde gençler. E, şey normal hali. E, lav bloğunu bu şekilde gençler yine görmüş olduğunuz üzere bayağı bir şeyleri var. Dekorları falan filan. Ben bayağı sevdim yani modu. Neyse. Şimdi gençler yani dediğim gibi bunların üstüne hayatta kalmada çıkınca herhangi bir hasar almıyorsunuz. Bildiğiniz üzere magma bloğunun üstüne çıkınca hasar alıyorsunuz hayatta kalmadayken. Ama magma bloğunu bu şekilde şey ettiğinizde, yani bir şekil verdiğinizde bloğa taş kesiciden bu şekildeyken mesela blok bu e, hayatta kalmadayken bu şekilde hasar almıyorsunuz. Gençler hastayım. İkide bir lafları falan şey diyorum, yutuyorum. Neyse boş verin. Şimdi bunları da görmüş olduğunuz üzere baktık gençler. Şunları da atalım hemen. Evet gençler bu sandıktaki eşyaları da aldım. Hiçbir sandıkta bir şey kalmadı zaten. Onu niye kırdım ben? Lazımdı o bana şimdi. Dur hele. Evet, tamam şunu koyalım yeniden. Şimdi gençler bu şekilde e, laboratuvar bloğunu craft ediyoruz. Bu arada söylemedim. Craftları gösteriyorum. E, çünkü gençler craftların şeyi yok. E, otomatik craft yok yani. Ezbere bilmeden bunları craft edemiyorsunuz maalesef. Şimdi e, bu şekilde laboratuvar bloğunu yaptık gençler. Bu şekilde de kağıt bloğu yapıyoruz. Değişik bir blok. Acayip değişik yani. E, evet bu şekilde de bunu yaptık.
Ee, şöyle mesela gençler, çiçekli bir deseni var e, kağıt bloğunun şu şekilde. Bence güzel blok yani, değişik şeyler yapabilirsiniz. Artık o sizin hayal gücünüze kalmış. Ne çeşit şeyler yapacağınız. La, laboratuvar bloğunu da koyalım şuraya. Bu şekilde de gençler laboratuvar bloklarının şeyler var. Mesela oklu halleri falan. Dur lan, neyi aldım ben buradan? Ya işte ok, ok gösteriyor. Laboratuvar blok, blokları da bu şekilde. Gençler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hastayım. Daha dün oldum hasta, anasını satayım. Ya gene yağmur başladı. Bak burada da yağmur yağıyor. Orada da yağmurdan hasta olduk. Gene oyunda bile hasta olacağız, anasını satayım. Neyse gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıklama kısmındaki linkten modu indirebilirsiniz. Daha fazla mod videosu için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.